Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda Karl Marx'ın bin sekiz yüz kırk üç tarihli hem çok etkili olmuş hem de yani sıkça yanlış yorumlanmış Yahudi sorunu üzerine metni var.
Evet, gerçekten de üzerinde çok konuşulan ama belki de o kadar iyi anlaşılamayan bir metin.
Aynen. Kaynaklarımız Mahmut Boyuneğmez'in hazırladığı Marx'ın metni ve tabii ki konuyla ilgili çeşitli analizler. Peki amacımız ne? Şey, Marx bu erken dönem eserinde neyi tartışıyor, onu anlamak istiyoruz. Özellikle Bruno Bauer'e ne diyor?
Hı hı.
Şu meşhur politik kurtuluş ile insani kurtuluş ayrımı ne anlama geliyor? Ve tabii bu metin Marx'ın o entelektüel yolculuğunda hani Hegel'den, Feuerbach'tan kopuş sürecinde nerede duruyor?
Kesinlikle. bin sekiz yüz kırklar Almanya'sındaki o Yahudi sorunu denen meselenin arka planına da biraz bakmak lazım tabii.
Elbette. Ve şu soru da önemli. Neredeyse iki yüz yıl öncesinden gelen bu metin, bugünün devlet, din, sivil toplum, bireysel haklar gibi e, sıcak tartışmalarını anlamak için bize ne söyleyebilir? İşte bu soruların peşine düşeceğiz.
Başlangıç için belki şeye gitmek lazım, yani bin sekiz yüz kırklar Prusya'sına. O atmosferi, Marx'ın o zamanki düşünsel yerini doğru koymak çok önemli.
Evet.
Kaynaklarımız da mesela şunu vurguluyor. Marx doktora tezinde Hegelci kavramlar kullanmış olabilir ama hiçbir zaman hani kelimenin tam anlamıyla bir Hegelci olmamış aslında.
Bu ilginç, genelde genç Marx Hegelciydi denir ya.
Evet, evet, o yaygın bir kanı ama pek doğru değil. Daha Rheinische Zeitung yani Ren gazetesi dönemindeki yazılarına bakınca bile Prusya devletine yönelik eleştirileri var. Hem de oldukça radikal, demokrat bir çizgide. Hegel'in o devleti yücelten tavrından çok net ayrılıyor orada.
Bu gerçekten önemli bir detay. O zaman o klişeyi bir kenara bırakmak lazım. Marx'ın devlete bakışı başından beri daha eleştirel ve radikal demokrat bir yerde duruyor. Peki Hegel'den asıl kopuş, yani yöntemsel felsefi kopuş nerede başlıyor? Biraz da o on sekiz yüz kırklar Almanya'sına, o Yahudi sorunu denen şeye değinebilir miyiz? Neydi o mesele tam olarak?
Tabii. Sistematik kopuş için genelde bin sekiz yüz kırk üçte yazdığı ama o zaman yayımlamadığı Hegel'in Hukuk Felsefesinin Eleştirisi metnine işaret edilir. Kısaca H H F diyelim isterseniz.
Olur, H H F.
İşte orada Marx, Ludwig Feuerbach'ın materyalist eleştirisini alıyor ve bunu siyasete uyguluyor. Ama hemen şunu eklemek lazım, Marx tamamen Feuerbach'çı da değil.
Öyle mi?
Evet, kaynaklarda da geçiyor, yine bin sekiz yüz kırk üçte Feuerbach'ı eleştiriyor. Niye? Çünkü siyasetle yeterince ilgilenmiyor, eleştirisini toplumsal pratiğe taşımıyor diye. Feuerbach'tan aldığı önemli bir yöntem var ama, ters yüz etme. Marx bunu kullanarak toplum-devlet ilişkisini materyalist bir zemine çekiyor. Yani artık soyut devlet fikrinden değil, somut toplumsal ilişkilerden, e, maddi hayattan başlıyor analize, devleti değil, sivil toplumu temele alıyor.
Anladım.
Bağlama gelirsek, bin sekiz yüz kırklar Prusya'sında Yahudiler ciddi yasal kısıtlamalarla yaşıyorlardı. Yani tam yurttaş değillerdi, bazı meslekleri yapamıyorlardı, toplumsal önyargılar vardı. O dönem Almanya'da genel bir özgürleşme, yani emansipasyon tartışması var zaten. Yahudilerin bu süreçteki yeri, nasıl eşit haklara sahip olacakları falan, işte bunlar hararetli konulardı. Bruno Bauer gibi isimler de bu tartışmanın göbeğindeydi.
Demek ki Marx, Feuerbach'tan aldığı o materyalist bakışı, yani soyut fikirler yerine maddi gerçekliği öne alma, siyasete taşıyor ve devleti değil, toplumu merkeze koyuyor. Peki, bizim konumuz olan Yahudi sorunu üzerine ona da Y S diyelim mi?
Diyelim Y S.
Bu Y S metni, bu entelektüel serüvende nerede duruyor tam olarak? Bazı yorumcular şey diyormuş, Y S ile hemen ardından gelen, yine bin sekiz yüz kırk üç sonu kırk dört başı gibi yazdığı Hegel'in hukuk felsefesinin eleştirisine katkı, giriş, H F G G arasında böyle devrim gibi bir sıçrama var deniyormuş. Kaynaklarımız katılıyor mu bu yoruma?
Kaynaklar o sıçrama ya da devrim fikrine pek sıcak bakmıyor açıkçası. Daha çok arada böyle keskin bir kopuş değil de düşünsel bir ilerleme, bir derinleşme olduğunu söylüyorlar. Y S'nin belki de en önemli, en kalıcı katkısı şu: politik kurtuluş ile insani kurtuluş arasındaki o çok temel ayrımı netleştirmesi.
Evet, bu çok kilit bir ayrım.
Aynen. Bu ayrım Marx'ın daha sonraki komünizm anlayışının da temelini atacak aslında. H F G metnine geldiğimizde ise Marx artık çok daha net bir şekilde proletaryanın rolünden bahsediyor. Yani komünist bir bakış açısını benimsemiş olarak yazıyor. Y S işte bu geçişte çok önemli bir durak, bir köşe taşı.
Pekala, o zaman Y S'nin merkezine, yani Bruno Bauer eleştirisine bir odaklanalım. Marx'ın metni büyük ölçüde Bauer'le bir tartışma aslında, değil mi?
Evet, evet, polemik yani.
Bauer ne diyordu tam olarak? Niye Marx için bu kadar önemliydi onunla hesaplaşmak?
Bruno Bauer, o dönemin genç Hegelcilerinden. Başlarda Marx'ın da yakını aslında. Bauer özetle şunu söylüyor. Yahudiler, Prusya devletinde tam politik haklara yani yurttaşlık statüsüne kavuşmak istiyorlarsa önce Yahudilikten vazgeçmeliler.
Dinden vazgeçmek mi?
Evet, ona göre sorun dinin kendisi. Özellikle de Yahudilik, ona göre evrenselleşemeyen, dışlayıcı bir din. Bauer, politik kurtuluşla insani kurtuluşu da karıştırıyor. Laik devleti dinin hem kamusal hem de özel alandan tamamen yok olmasıyla eş anlamlı görüyor. Yani hem Hristiyanlar Hristiyanlıktan hem de Yahudiler Yahudilikten vazgeçsin ki tam laiklik olsun diyor.
Yani Bauer için sorun tamamen dinde ve çözüm de dinden çıkmakta. Bu bayağı radikal bir laiklik tarifi gibi.
Aynen öyle. Engel dinin ta kendisi ona göre. İşte Marx'ın cevabı hem Bauer'in analizini hem de çözümünü temelden sarsıyor.
Marx diyor ki, hayır, Yahudilerin dini inançlarını bırakmadan da politik olarak özgürleşmeleri, yani diğer yurttaşlarla eşit haklara sahip olmaları mümkündür. Hatta gereklidir.
Nasıl yani?
Kilit nokta şu, din bireylerin hayatından ya da toplumdan değil, devletin kendisinden özgürleşmeli. Yani devlet laikleşmeli. Herhangi bir dine dayanmamalı, tüm inançlara eşit mesafede durmalı. Kaynaklarda da altı çizilen o meşhur cümlesiyle Marx şöyle diyor. Politik kurtuluş insanları dinden özgürleştirmez ama devleti dinden kurtarır. Devlet laik olur ama bireyler dindar kalabilir, din özel alanda yaşayabilir.
Bu ayrım gerçekten çok kritik görünüyor. Peki Marx bu politik kurtuluş dediği şeyi nasıl tanımlıyor? Sadece devletin laikleşmesi mi? Ve neden bu ona yetmiyor?
Politik kurtuluş, Marx'a göre feodalizmin yıkılıp modern burjuva devletinin kurulması ile gelen bir aşama. Yani devletin dinden ayrıldığı, resmi dinin olmadığı, bireylere en azından teoride temel hak ve özgürlüklerin verildiği, laik, anayasal, demokratik devlet. Marx örnek olarak özellikle Kuzey Amerika'yı yani A B D'yi veriyor.
Hmm.
Bu modelde din, devlet işlerinden ayrılıyor ve sivil toplum dediğimiz alana, yani bireylerin özel hayatlarına, derneklerine, cemaatlerine itiliyor. Hatta ilginç bir gözlemi var Marx'ın. Politik özgürleşmenin en ileri ittiği A B D gibi yerlerde din, kamusal hayattan çekilmekle kalmıyor, sivil toplumda çok daha canlı, daha güçlü bir varlık gösteriyor diyor.
Yani devlet laikleşiyor, haklar güvence altında, kulağa modern demokrasinin ideali gibi geliyor aslında. Ama anladığım kadarıyla Marx için bu işin sadece bir yüzü, belki de biraz yanıltıcı bir yüzü.
Kesinlikle öyle. Marx, feodal bağların kopmasını ve politik özgürleşmeyi tarihsel bir ilerleme olarak görse de, bunu insanın ulaşabileceği son nokta yani nihai kurtuluş olarak görmüyor. Niye? Çünkü politik kurtuluş, insanı kendi içinde ikiye bölüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, bir yanda gökyüzünde politik toplulukta yer alan hak sahibi soyut bir yurttaş, citoyen var. Diğer yandaysa yeryüzünde sivil toplumda yaşayan, kendi özel çıkarını kollayan, diğerlerinden kopuk, burjuvaist bir birey var. Marx bu politik devrimin yarattığı sivil toplumu çok sert eleştiriyor. Burası herkesin herkesle savaştığı, egoizmin, bencil gereksinimin hüküm sürdüğü, insanların bağlarının koptuğu, atomize olmuş birbirine düşman bireyler dünyası diyor.
İşte bu eleştiriyle Marx artık sadece Prusya devletini eleştiren radikal bir demokrat değil, modern burjuva toplumunun kendisini, onun temellerini sorgulayan bir düşünür haline geliyor.
İşte bu sivil toplum eleştirisi bizi sanırım doğrudan haklar konusuna getiriyor. Marx, Fransız devriminin o meşhur insan ve yurttaş hakları bildirgesine bile bayağı eleştirel bakıyor, değil mi? Şu özgürlük, mülkiyet, eşitlik, güvenlik haklarına özellikle odaklanıyor. Nasıl yorumluyor bu hakları?
Evet evet, bu hakları tek tek alıp inceliyor ve aslında demin bahsettiğimiz o egoist sivil toplum bireyinin hakları olduğunu söylüyor. Şöyle özetleyebiliriz. Özgürlük hakkı. Marx'a göre bu aslında özel mülkiyet hakkının bir yansıması. Başkalarına zarar vermediğin sürece istediğini yapma hakkı gibi tanımlanıyor ya.
Evet.
Marx diyor ki bu negatif bir özgürlük. Yani insanın özgürlük hakkının pratik uygulamını mı, insanın özel mülkiyet hakkıdır. Bu, her insanın öteki insanlarda özgürlüğünün gerçekleştirilmesini değil, sınırını bulmasına yol açar. Yani benim özgürlüğüm seninkinin başladığı yerde bitiyor. Bireyi diğerlerinden ayıran bir hak bu. Toplumsal bir bağ kurmuyor.
Hmm, anladım. Peki ya diğerleri? Mülkiyet, eşitlik, güvenlik?
Mülkiyet hakkı. İşte bu negatif özgürlüğün temeli zaten. Kendi malını, gelirini, emeğinin ürününü istediğin gibi kullanma ve başkalarını dışlama hakkı. Marx buna kendi çıkarının hakkı diyor. Eşitlik hakkı. Bu da yine negatif. Sadece yasa önünde biçimsel bir eşitlik. Herkesin özgürlük ve mülkiyete eşit sahip olması demek ama toplumdaki gerçek maddi eşitsizlikleri, sömürüyü falan görmezden geliyor. Güvenlik hakkı. Bu en ilginci belki de. Güvenlik, toplumun her üyesinin kişiliğini, haklarını, mülkiyetini koruması demek. Marx bunu egoizmin sigortası olarak görüyor ve modern polis kavramıyla, yani devletin zor gücüyle bağlıyor. Güvenlik, bireyi toplumdan koruyor, toplumu bireyden değil. Bir de şuna dikkat çekiyor Marx. Bu haklar kağıt üzerinde var ama pratikte özellikle o günün Prusya'sında sürekli ihlal ediliyor. Haberleşme gizliliği, keyfi tutuklamalar, sansür falan.
Çok çarpıcı bir analiz gerçekten. Yani Marx'a göre bu temel haklar bile aslında o izole, kendi çıkarını düşünen bireyi merkeze alıyor ve koruyor. Peki bu soyut haklar ve egoist birey eleştirisi Marx'ın Yahudi sorununu ele almasıyla nasıl bağlanıyor demiştik ya, meseleyi sadece din olarak görmüyor diye.
Aynen öyle. Marx, metnin ikinci bölümünde Yahudilik yani Judentum kavramını artık spesifik bir dinden ziyade modern burjuva toplumunun temelindeki bazı sosyoekonomik eğilimleri bir zihniyeti anlatan bir tipoloji gibi kullanmaya başlıyor.
Tipoloji mi?
Evet, Yahudiliğin dünyevi temelini yani gerçek hayattaki karşılığını soruyor ve cevap olarak şunları buluyor.
Pratik gereksinim, özel çıkar, bezirganlık yani alım-satım, ticaret, vurgunculuk, tefecilik ve tüm bunların cisimleşmiş hali olarak para. Marx'a göre bu, Yahudi tarzında bir özgürleşme. Yani bireyin toplumdan kopuk, kendi maddi çıkarını her şeyin üstünde tutan bir varoluş şekli. Buradaki bezirganlık sadece ticareti değil, hayatın her alanının alınıp satılır metaya dönüşmesini, her şeyin parayla ölçülmesini ifade ediyor aslında.
Yani Marx için bu ticaret ruhu, para odaklılık aslında modern burjuva toplumunun genel bir özelliği haline gelmiş, sadece belli bir gruba ait değil, öyle mi? Bu çok kritik bir nokta gibi.
Kesinlikle. İşte burası Marx'ın argümanının belki de en can alıcı ve en çok yanlış anlaşılan noktası. Marx diyor ki bu bezirganlık ruhu ve para egemenliği sadece Yahudilerin değil, Hristiyan toplumların da pratik yaşamı haline gelmiş. Hatta Hristiyanlık teoride bunu başaramasa da pratikte bu Yahudi özünü yani ticareti ve para kazanmayı kendi içinde eritmiş, benimsemiş.
Yani modern sivil toplum.
Evet, modern burjuva sivil toplum, bu tırnak içindeki Yahudiliği yani parayı ve ticareti en üst değer sayan zihniyeti sürekli kendi içinden üretiyor diyor. Hatta daha da ileri gidip paranın bu toplumun kıskanç tanrısı olduğunu ve diğer tüm tanrıları tahtından indirdiğini söylüyor. İşte bu analizle birlikte mesele artık dar bir dini tartışma olmaktan çıkıp kapitalist toplumun temellerine yönelik köklü bir eleştiriye dönüşüyor.
O zaman tablo netleşiyor. Politik kurtuluş yetersiz, insanı bölüyor, egoist sivil toplumu doğuruyor, sivil toplumun özünde de ticaret ve para egemenliği var. Peki tüm bu eleştirilerden sonra Marx'ın önerdiği o insani kurtuluş ne tam olarak? Çözüm nerede?
İnsani kurtuluş, menschliche Emanzipation, işte tam da o politik devletin soyut yurttaşıyla sivil toplumun egoist, atomize bireyi arasındaki o bölünmüşlüğün aşılması demek. Gündelik hayattaki gerçek, somut insanın tüccar, işçi, toprak sahibi vesaire, politik gökyüzündeki soyut yurttaş kimliğiyle yeniden bütünleşmesi, bu ikiliğin kalkması.
Peki bu nasıl olacak? Sadece bir fikir değişikliği mi yoksa daha köklü bir şey mi lazım?
Yo yo, sadece fikirle olacak iş değil. Marx'a göre bu, bireyin kendi türsel varlığını, Gattungswesen yani onun toplumsal özünü, kolektif kimliğini yeniden sahiplenmesiyle mümkün. Bu ne demek? Bireyin kendi güçlerinin ona yabancılaşmış, tepesinde duran ayrı bir politik güç yani devlet olarak değil de doğrudan doğruya kendi toplumsal güçleri olarak örgütlendiği bir toplum yapısı demek.
Yani daha kolektif bir yapı.
Aynen. İnsanların birbirinden yalıtılmış atomlar gibi değil de toplumsal bağlarını yeniden kurduğu, kendi hayatlarını ve üretimlerini kolektif olarak yönettiği bir durum.
Marx için politik özgürleşme, yani burjuva devrimi ve hakları, bu nihai insani kurtuluşa giden yolda sadece eksik, çelişkili ve aşılması gereken bir durak.
Şimdi tekrar başa, yani Yahudi sorununun spesifik çözümüne dönersek. Marx tüm bu analizlerden sonra Bauer'den farklı olarak ne öneriyor? Yahudilerin insani kurtuluşu nasıl olacak?
Öncelikle şunu tekrar vurgulayalım. Marx, Bauer'in tam tersine Yahudilerin politik olarak özgürleşmek, yani eşit yurttaşlık haklarına kavuşmak için dinlerinden vazgeçmeleri gerekmediğini çok net söylüyor. Bu, devletin laikleşmesiyle, yani politik kurtuluşla çözülecek bir iş.
Tamam, bu politik adım ama yetersizdi dedik. Peki insani kurtuluşları sadece Yahudilere özel bir çözüm mü var?
İşte ayrım burada çok netleşiyor. Yahudilerin insani kurtuluşu, Marx'a göre sadece Yahudileri değil, bütün toplumu ilgilendiren genel bir sorunun parçası. Bu kurtuluş, o Yahudi tipolojisini, yani o metaforik bezirganlık ruhunu, pratik gereksinimi, egoizmi yaratan sosyoekonomik koşulların kendisinin ortadan kaldırılmasıyla mümkün.
Yani?
Yani özel çıkarı, ticareti, para egemenliğini temel alan burjuva toplum yapısının kendisinin aşılmasıyla, e, Marx'tan doğrudan alıntı yapayım, biraz uzun ama önemli. Toplum Yahudinin ampirik özünü, bezirganlığı ve bunun ön koşullarını ortadan kaldırır kaldırmaz, Yahudi olanak dışı hale gelir. Çünkü dinsel bilincinin artık nesnesi yoktur. Çünkü Yahudiliğin öznel temeli, pratik gereksinim, insanileştirilmiştir. Çünkü insanın bireysel duyusal varlığıyla türsel varlığı arasındaki çatışma ortadan kaldırılmıştır.
Yani kısaca sorunun temelini oluşturan ve sadece Yahudilere değil tüm topluma yayılan o bencil çıkar ve para odaklı ekonomik yapı değiştiğinde hem bu tipleşmiş davranış hem de onun dinsel yansıması, burada Musevilik, kendiliğinden anlamını yitirir ve çözülür diyor.
Aynen öyle. Temel maddi koşullar, yani altyapı değişince üst yapıdaki bilinç biçimleri de değişir. Bu yaklaşım, Marx'ın dine materyalist bakışını ve Feuerbach'ın daha soyut eleştirisini nasıl aştığını da gösteriyor. Dinin soyut eleştirisi yerine onu yaratan toplumsal ve ekonomik temellere odaklanıyor. Kaynaklarımız, Marx'ın dine bu temel materyalist bakışının daha sonraki eserlerinde, mesela Kapital'de falan, özünde değişmeden kaldığını, hatta daha da geliştiğini belirtiyor.
Pekala, o zaman bu epey yoğun tartışmayı bir toparlayalım. Marx'ın Yahudi Sorunu Üzerine eserinde modern toplumun temel bir ikiliğine işaret ettiğini gördük. Bir yanda devletin laikleşmesi ve soyut haklarla gelen politik kurtuluş, diğer yandaysa burjuva toplumunun yarattığı yabancılaşmayı, bölünmüşlüğü, egoizmi aşmayı hedefleyen insani kurtuluş.
Evet.
Marx'ın soyut insan haklarına yönelik o keskin eleştirisine ve Yahudi sorununu Dar bir dini çerçeveden çıkarıp ticaret, para ilişkileri ve genel olarak burjuva toplumunun eleştirisi bağlamında nasıl yeniden kurduğunu inceledik. Peki bütün bunlar bugün bizim için ne ifade ediyor? Yani on dokuzuncu yüzyıl ortasındaki bu analizler, yirmi birinci yüzyılda yaşadığımız haklar, devletin rolü, dinin yeri, kapitalizmin getirdiği eşitsizlikler, tüketim kültürü, bireycilik gibi konularda bize hala bir şeyler söylüyor mu sizce?
Marx, gerçek ve tam bir insani kurtuluşun sadece politik kurumları değil, toplumun ekonomik ve sosyal temellerini, yani üretim ve mülkiyet ilişkilerini kökten dönüştürmeyi gerektirdiğini savunuyordu. Bu, politik özgürleşmenin vaatlarının çok ötesine geçen e, devrimci bir adımdı aslında. Bugün etrafımıza baktığımızda süreyen hale gelmiş ekonomik yabancılaşma, bireysel çıkarla kolektif iyi arasındaki o bitmek bilmeyen gerilimler, artan toplumsal yalnızlaşma, atomizasyon, anlam arayışı gibi şeylerle yüz yüzeyiz, değil mi?
Evet, maalesef.
İşte bu tabloya bakınca şu soruyu sormak gerekiyor belki de. Marx'ın bin sekiz yüz kırk üçte hayal ettiği o bütünlüklü insani kurtuluş hedefinden acaba ne kadar uzaktayız? Ve daha da önemlisi, yirmi birinci yüzyılın bu karmaşık dünyasında böyle bir kurtuluş tahayyülü, eğer hala mümkünse tabii, nasıl bir şekil alabilirdi? İşte belki de bu sohbetten sonra üzerinde düşünebileceğimiz en temel soru bu olabilir.